Haydi Bismillah diyelim, öyle gidelim. Yani bu işler böyledir. Allah rızası çok önemlidir. Ve unutma, Allah rızası böyle iki namazla bir hayır yapmakla olmuyor. İlk önce insanın kendinin düzelmesi gerekiyor. Kendinin bozukluğunun giderilmesi çok önemlidir. Eğer insan bu, bu zihniyete, bu şeye, bilgiye ulaşamazsa insan başkasını düzeltmeye kalkar. Nitekim şimdi bak, görüyorsun deneklerden ne yapıyorlar? Kendileri düzelmiş gibi eşini çocuğunu düzeltmeye kalkıyorlar. Değil mi? Kendilerini düzelmiş zannettiklerinden kaynaklı bu. Halbuki kendiyle meşgul olsalar sorun yaşamayacaklar. Ne eşiyle ne çocuğuyla, ne işiyle ne aşıyla. Ama insan cahil olunca, cahil kalınca, gerçek manada gönül ehli olmayınca öyle kalıyorlar Mehmet'im. O zaman kendileri düzeltmek istiyorlar. Dünyayı düzeltmek istiyorlar. Çevresini düzeltmek istiyorlar. Bak şimdi bu zihniyet ne? Ben düzgünüm, benim istediğim gibi olsun diyorlar. Görüyorsun hassizleri. Hassizlik acayiptir. Allah Azze Celle Celaluhu'nun hududullahı vardır. O hududullah sınırları vardır. İşte ehl-i sünnet itikadı kalbe e, inmedikçe olmaz Mehmet'im, olmuyor da. Allah'ın hududunu çiğniyor insan. Bir zannediyor beş tane günah var. Halbuki Allah'ın hududunu çiğnemek o görülen zin, hani o görünen örneğin içki, kumar, zina e, var ya, bunlardan daha şiddetli şerlidir ha. Çünkü onlarda haramlık nettir. Onu helal kılamazsın. Ama bunu insan görmüyor, yaşıyor. Allah'ın hududunu zorluyor. Kendini düzeltmesini Allah emretmiş insana. İlk kendini düzeltmesi lazım gerekirken düzgün olduğuna inanıyor. Çevresini düzeltmeye kalkıyor. Sonra sonuç ne? Felaket. Sonra sonuç felaket. Kabul yok. Ya öyledir insan nefsi, Allah muhafaza etsin. Bütün insanların nefsi öyledir. Senin de nefsin öyledir. Yani yaratsa Allah, Allah muhafaza etsin, İnsan e, ilahlık iddiasına düşer. Düşer. Ben düşmem. Bunu bütün cahiller böyle inanır. Ben düşmem. Ben yapmam. Çünkü insan zaten nefsini bilmediği için o halde. Nefsini bilenlerle bilmeyenler Allah bildirmiş zaten. Kim biliyor belli. Kim bilmiyor belli. Kendini bilmek farklı bir şey. Nefsi bilmek çok farklı bir şey. Şimdi insan Allah'tan Celle Celal'den geldi yeryüzüne, bebek oldu değil mi? Hatırla. O bebekken Rabbil Alemini biliyordu ruh.
O anne demiyordu sütü isterken. Baba demiyordu. Hep Rabbinden biliyordu. Tertemizdi bebekken. E biraz büyüdüğü zaman dünya işte imtihan yerine geldi. Ne oldu? Bozulmaya başladı. E, İslami bir ailede yetişmemiş, İslam hukuku olan bir ailede. İslami derken kimlik Müslümanlığını artık öğrendin. Ben Müslümanım demekle olmadığını artık idrak ettin. Kimliğimde İslam yazıyor. İşte ben Allah diyorum ya da işte ben namaz kılıyorum diyerek olmadığını idrak ettin artık. Sana gelmez, gelene gidiyor. O farklıdır. Ama sen uyanık olacaksın. Onu anladın? Şimdi insan o yüzden kendi e, derdine düşmüyor. Başkalarını düzeltme, başka hep kader, hep kadere isyanda insan. Allah muhafaza etsin. Allah muhafaza etsin. O yüzden uyanık olmak lazım. Nasıl uyanık olacak? Kalbin uyanık olacak. Kalbine bu ilimin akması lazım. Bu ilim kesilirse sultanla gönül bağın kesilir. Öteki türlü sen de zanarsın. San yaparsın. Ben sofiyim, dersim de var. Zikrimi de yapıyorum. Bak hizmet de yapıyorum. Ben sofiyim ya. Dersin, dersin. Ama gönül bağın yok. Kalbine akmıyor. İlham kapıların yok. Kalbin kapalı. Hani levvameye ulaşıp da mulhimeye dönmemişsin. Mulhimeye gelmemişsin. E bu dünyada bunları yaşayacaksın. Bu dünyada yaşamadıktan sonra bir anlamı var mı ki yaşamın? Yok değil mi? Bizi bir Allah Azze Celle Celle için yaratmıştı. Onu bilmemizi istiyor. E bilmeden şimdi bilmediğin bir ilahı övsen ne yazar? Şuursuzca översin. E taklit de yok, taklit şuuru da yok adamda. Taklit şuuru da olmadığı zaman da geçerli değil. Geçerli değil. Şuurla övül, kulluk yapılır. Kul şuurlu olur Mehmet'im. Yani ilmi yakın taklitten artık kurtulması lazım insanın. Tahkike geçmesi lazım. Tahkik insanını Allah Celle Celle sever. Günahkar da olsa sever. Çünkü o, o, o şuurlu ya, senin gibi oluyor işte. Tövbesi samimi oluyor. Allah'a hamd edişi samimi oluyor. Ya Rabbim dediği zaman samimi oluyor. Allah buna karşılık veriyor. Ama taklit şuuru yok. Hamd ediyor. Tövbe ediyor. Tövbe ederken bilen, yani neye tövbe ettiğini bilen bilmiyor. Yani dikkat et, dön. Deneklere bak, geçmişine de bak. Ya Rabbi ben pişmanım yapmış olduğum günahlardan. E düşün bakayım. İki tane aklına geliyor, gelmiyor.
Geliyor gelmiyor. O anda seni şeytan aldatıyor, kandırıyor. O anda nefis galebi yapıyor, kandırıyor. Bak, bütün her şeyini aldığın nefese tövbe etmen lazım ha. Ama günah arıyor. Sonra günahsızım diye gezmeye başlıyor ahmaklar. Anladın? Halbuki günah üç tane değil ki, beş tane değil ki. Bütün o geçmişin günah senin. Şu anda bilen Mehmet biliyorsun, idrakın kapasiten var. Şu anda bilen günahtasın. E zaten öylesin. Öyle olduğun için zaten bu nasihatler sana. Ondan sana, anladın? E ne oluyor o zaman işte? Allah bunu istiyor. Çünkü mutmain değilsin ya, mutmainin inancı, mutmainin duası, mutmainin her şeyi farklı. Ama mutmainden gerisi daha farklı. Onda zaten kemalat iddiası varsa olmuyor. Kabul geçer yok. Hududullah belli. Çizmiş Allah. Romantizm yok. Şımarıklık yok. Bak dikkat et cahillere, nazlı kul tribindeler. Hiç çekinmiyorlar. Hiç utanma, korkuları yok. Halbuki Allah ne güzel bir şeyi koymuş. Takva odur ki Allah'tan korkmadır. Ama şimdi günümüzde bak dikkat et, deneklerde de görüyorsun değil mi? Korkma yok. Herkes aşık. Allah da tedbiri almış. Ne demiş? Benden korkun. Yani takvayı korkuya bölmüş. Yani takva gerçekten Allah'tan çok korkmadır. E şimdi tam zıttı var. Herkes şımarık. İşte Esvel'inle Emmare'nin hayatı budur. Şımarık. Zaten nazlı kul tribindeler. Allah muhafaza etsin. O şekilde insan imanlı ölemez ha. Öyle bir pazara çıktık ki zaman öyle ki çok dikkat etmen lazım. İmanlı ölmek istiyorsan çok uyanık olman lazım. Çok dikkat etmen lazım. Hassastır. Öyle yok benim işte kötü zannım yok. Ben kötü niyetli değilim. Benim niyetim iyi. Kamil misin sen? Kamilsin demek ki böyle diyorsun sen. Sen bozuk olduğunu zaten idrak etsen levvame olacaksın. Tedavi alınacaksın. Tedavi bitmiyor ki. Unutma, tedavi de uzun sürüyor. Ahir zaman. Bu iş böyledir. Anladın mı benim benim? Çok uyanık olacaksın. Çok dikkat edeceksin, tamam.